Türkiye'mizin gururu, gençlere ilham kaynağı olan bir karakterin özeti. Alanya'mızdaki çocuklarımızda da onu örnek alıyorlar. Alanda kendilerini görüyorum, gençler bisikletle geziyorlar, tek teker yapıyorlar ama kaskları her daim kafalarında. Bu başarılar yalnızca yüksek hız ve teknik beceri değil, Alanya'mızdaki kökler, disiplin, azim ve ülkemizi uluslararası platformda temsil etme tutkusundan kaynaklanıyor. Toprak'a teşekkür ediyoruz ve onu dinliyoruz.
Öncelikle Sayın Belediye Başkanım ve Alanya Spor Başkanım çok teşekkür ederim. Çok güzel konuşmalar yaptılar ve bu organizasyon için de onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Ve sizler tabii ki de benim için de çok değerlisiniz çünkü biliyorsunuz dünya şampiyonu olduğumuzda ben her zaman biz diyorum. Çünkü hep beraber bu dünya şampiyonluğunu elde ettik. Çünkü sizlerin yorumları ve bize olan sevginiz gerçekten bizleri çok güçlendiriyor. Tekrardan sizlere çok teşekkür ediyorum. Beni de bugün burada yalnız bırakmadınız. Kiminiz Alanya içi, kiminiz Alanya dışından geliyor. Her birinizin ayaklarına çok teşekkür ediyorum. Bugün kazasız belasız atlattık. Çok teşekkür ederim tekrardan. Geçen sene yapmıştık bu şekilde karşılama. Bu sene çok başka oldu. Sevginizi bu şekilde gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum tekrardan. İnşallah seneye de devam ederiz şampiyonluklara. Biliyorsunuz çok zorlu bir sene geçirdik. Özellikle son yarışımız çok stresliydi. Rakibimiz tarafından yarış dışı kalmıştık. Son yarışta her şey bitti. O stres altında gerçekten yönetmek biraz zordu ama bir şekilde şampiyonluğu tekrar ilan ettik. Biliyorsunuz şu anki yarıştığım yerdeki son senemdi. Artık MotoGP'de yarışıyoruz. MotoGP'de ilk Türk olarak ilk defa orada yarışan bir Türk olacak açıkçası. Bravo! Biz her zamanki gibi ülkemizi en iyi şekilde orada temsil etmeye devam edeceğiz. Özellikle bayrağımızı dalgalandırmaya çalışacağız. Biliyorsunuz yarış kazandıktan sonra her defasında bayrağımız ile tur atıyoruz. Bu inanılmaz bir duygu, anlatılacak bir duygu değil. Ve daha demin de söylediğiniz gibi 21 defa yarış kazandık. Bu 21 defa İstiklal Marşı demek. Gerçekten çok güzel bir sezon geçirdik. İnşallah MotoGP'de bu şekilde başarılar devam eder. Daha zorlu bir yere gidiyoruz. Yani çıkabileceğimiz en üst noktaya çıkıyoruz iki tekerde. İnşallah orada da elimizden gelenin en iyisini yaparız. Çünkü biliyorsunuz MotoGP'ye gitmek başka bir dünya ve oraya gidip yarışmak benim için çok önemli değil. Yani MotoGP pilotu olmak çok önemli değil. Oraya gittik mi bir iz bırakmak benim için en önemli olan şey. İnşallah orada da başarılı olursak hayalimin çok ötesine çıkmış oluyorum. Tekrardan çok teşekkür ederim sizlere. Sağ olun. Teşekkürler.
Şampiyonumuza